Efendim Nokta TV'den herkese merhabalar. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Bengi Başer. Koronavirüs salgınının başından beri kendisiyle birçok yayın yaptık ve yaklaşık 1,5 yılı da geride bırakmış oluyoruz. Bugün geldiğimiz durum nedir, bunu konuşacağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Ezgi Hanımcığım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi virüs ortaya çıktığından beri dediğim gibi 1,5 yıl gibi bir süreç geçti. Aslında en başından itibaren sizinle çok güzel yayınlar yapmıştık. O dönem tabii biraz daha umutluyduk aslında. Biraz dişimizi sıkarsak sıkı bir kapanmayla kısa zamanda çözeceğimizi <laughs> düşünüyorduk ama tabii ki uygulanan politikalar da biraz belki de bu işte etkili olmuş oldu. Şu an ne durumdayız? Dünyaya göre nasıl durumdayız sizce? Bir genel bir değerlendirmeyle başlayalım dilerseniz.
Şimdi Ezgi Hanım, tabii bizim salgın politikamızdaki en büyük problemimiz aslında çok şeffaf bir süreç yürütemedik. Çok tutarsız şeyler yaptık. Mesela kapanma ve açılmalarımızda bile aslında epidemiyolojinin gerektirdiği kurallara uymadık birçok kereler. Test dedik başından beri, testleri bir türlü artıramadık. Tam tersi azalttık. Biz bir takım kuralları bazen işte en başından beri dünya ile birlikte öğreniyoruz. İlk önce deniyordu ki maske, mesafe, hijyen ama sonra bu yapılan çalışmalar doğrultusunda maske, mesafe, havalandırma haline aldık. Aslında ben bundan bir yıl önce ilk çıkışımı şöyle yapmıştım. Nisan ayıydı. Biz dedim bu alışveriş merkezlerini açıyoruz ama kapalı ortamlar her zaman için bakın damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonlar bunlar. Kapalı ortam risktir. Olabildiğince açık ortamları açalım ama kapalı ortamları biraz daha müsaade edelim ve biz bir havalandırma seferberliğiyle gidelim. En başından beri bunu teklif ettim. Tıpkı bir bilim kurulu gibi bilim insanları, mühendislerin oluşturacağı bir kurulla işte akıllı binalar oluşturabilir, okullarda, alışveriş merkezlerinde, hastanelerde, plazalarda, aklınızın alabileceği her yerde, toplu olacak yerlerde bir havalandırma seferberliği yapalım dedik. Ama biz bunu yapmadık. Biz ne yaptık? İşte kapandık, açıldık, kapandık, açıldık. 3 kez bunu yaptık. Şimdi tekrar bir açılma yapıyoruz. Ve biz bu açılmaları şöyle yapıyoruz Ezgi Hanım. Önceden belirliyoruz sayıları, daha doğrusu tarihleri ve biz bu tarihte açılacağız diyoruz. Oysa ki enfeksiyon hastalıkları ve epidemiyolojinin dediği şey şu: sayıları takip edersiniz, bakarsınız, o sayılar kuralına uygunsa siz açılmaları yaparsınız. Belirlenmiş değerler var. Mesela biz bugün açılma yapıyoruz. 100 binde 70'lerde Türkiye ortalaması. Öyle şehirlerimiz var ki 100 binde 162, işte Gümüşhane. Şimdi biz ne yapacağız? Oysa ki rahatlamak için 100 binde 50'nin altı, gerçek açılma için de 100 binde 10'un altı olmalı. Biz bunu yapmadığımız gibi şimdi her tarafı birlikte açıyoruz. Biz diyoruz ki yerinde karar verelim.
Türkiye'de tek tek şehir şehir veriyoruz ama sonra ne yapıyoruz? Bütün kuralları aynı şekilde koyup bütün kuralları aynı şekilde kaldırıyoruz. Yani bizim yapamadığımız şey şu oldu: verileri doğru okuyamadık, yeterince doğru epidemiyoloji kurallarına uygun olarak yönetemedik, çok test artıramadık, aşıda geciktik, aşıda çeşitliliğimizi artıramadık. Şimdi bugün baktığınızda hızlı başladığımız aşılamada bile dünyada 10. sıralara geriledik. Aşı gelecek dedik, aşı bolluğu. Bunu da hepimiz heyecanla bekliyoruz ama hala baktığımızda aşı hızımızın haftada 1 milyonlar civarında olduğunu, günde 150-160 binler civarında olduğunu görüyoruz ve bu çok düşük bir düzey ve biz aşılamadan açılmanın doğru olamayacağını, daha doğrusu yeterince rahatlamanın olamayacağını biliyoruz ve alacağımız kurallarda eğitimi çok yoğun bir şekilde kapalı tuttuk.
Hı hı.
Oysa ki biz okullarda da taramalar yapmalıydık. Öğretmenlerimizi aşılayarak, okulların altyapısını düzenleyerek tekrar ilk hedefe okulları koymalıydık ama biz ilk hedefe daha çok gelir kapılarımızı koymak durumunda kaldık. Çünkü ekonomimiz bizim açılmamıza izin vermiyor ve biz salgını ekonomik kurallara göre oynuyoruz. Hastalığın kurallarına göre değil. Aslında kısaca özetimiz budur.
Hı hı. Hocam şimdi merak edilen bir şey var. Aşı yaptıranların peki taşıyıcılığı devam ediyor mu bu süreçte?
Azalıyor. Başta onda da biliyorsunuz çok ciddi muammalar vardı. Acaba taşıma, bugün baktığımızda asemptomatik enfeksiyonları da çok ciddi oranda azalttı. %95'ler oranında bulaşıcılığı azalttığı gösterildi mRNA aşılarının. İnaktif aşılar için elimizde çok yeterli veri olmasa da yeni veriler Brezilya'dan bir bölgeden geldi. %80 oranında semptomatik hastalığı da azalttığı gösterildi. Yani bulaşıcılığı, asemptomatik hastalığı azalttığı gösterildi. Yani bulaşıcılığı aslında çok ciddi oranda azaltıyor.
Hı hı. Yani mRNA aşısından bahsediyorsunuz değil mi?
mRNA aşıları %95'lerde, bizim kullandığımız şu anki inaktif aşı içinde, Sinovac aşısı içinde Brezilya'dan birkaç gün önce gelen verilere göre de %80 oranında azalttığı ifade edildi.
Hı hı.
Dolayısıyla hangi aşı olursa olsun gerçekten azaltıyor ama evet, iyi bir kontrol sağlıyorsak mRNA aşıları kesinlikle ipi önde göğüslüyor. Sonra vektör aşılar, işte sonra da inaktif aşılar şeklinde geliyor. Yani aşılar bulaşıcılığı da azaltıyor Ezgi Hanım.
Hı hı. Peki iki doz aşı yaptıranlar açısından yeniden bir aşı zorunluluğu söz konusu mu?
Şimdi biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü olsun, enfeksiyon camiası olsun, şöyle bir öneride bulunuyorlar. İnaktif aşıların oluşturacağı antikor yanıtı, bellek hücre yanıtı, mRNA aşılarına göre daha zayıf olduğu için ve daha hızlı bir silinme söz konusu olabildiği için 6-8 ay gibi bir süre zarfında rapel, yani hatırlatma dozu olabilir dendi.
Ve bu muhtemelen uygulanacaktır. mRNA aşıları için de biliyorsunuz bir yıl en azından, belki bu 1,5 yıla sürebilir dendi, uzayabilir dendi. Hatta şöyle bir çalışma da geldi. Belki de ömür boyu kalıcı bir bağışıklık olabilir önemli bir nüfusta. Şimdi bunlar hep araştırma safhasında ama en azından kabaca şunu söyleyebiliriz. Bir inaktif aşı için 6-8 ay sonra hatırlatma, bir mRNA aşısı için de bir yıl sonra hatırlatma dozu şimdilik uygun gibi duruyor, gerekli gibi duruyor.
Hı hı. Peki sizin gözlemleriniz nelerdir şu konuda? Şimdi tartışmalar var, aşı yaptırmak istemeyenler var. Yani belli bir kesimde aşı karşıtlığı halen daha söz konusu. Bu mücadelede büyük bir sekteye uğramamıza sebep olur mu? Yoksa bir zamanla bunların da aşılacağını mı düşünüyorsunuz? Şu anki durum nedir en azından?
Şimdi ben zaman zaman sosyal medyada ben paylaşıyorum, arkadaşlarım paylaşıyorlar. Ya inanın sağlıkçıların, hekimlerin içinde aşı karşıtlığı ya da aşıların henüz daha öğrenilememiş olması bir kere insanlarda tedirginlik ve soru işaretleri yaratıyor. Onun için ben şunu özellikle öneriyorum. Sağlık Bakanlığı önce aşıyla ilgili olarak hakikaten sağlıkçıları eğitmeli. Ve sağlıkçılar burada ipi göğüsleyen kişiler olmalı. Ve biz sağlıkçılar olarak, sizler medya olarak hep birlikte bir akımla aşı karşıtlığının önüne geçmek zorundayız. Hem örnek olarak hem bilgilendirme bazında. Şimdi aşılama süreci çok uzadı. Uzadıkça insanlar biliyorsunuz Fısıltı gazetesi en hızlı verinin yayıldığı gazetedir. Üstelik burada bir de bilgi yanlış yayılıyorsa en fecaatıdır. Dolayısıyla da insanlar işte bak o aşı oldu öldü, öbürü aşı oldu bilmem pıhtı attı.
Hı hı hı.
Yani bunlar o kadar minik sayılar ki bakın vektör aşılarda bile işte Oxford aşısında genç kadınlarda olmak üzere özellikle 50 yaş altı dendi ki işte pıhtı oluyor 250 binde bir. Johnson Johnson'da 1 milyonda bir. BioNTech'te böyle bir şey bildirilmedi. Olduysa da çok düşük dozlardadır. Yani 100 binde bir alerji yapan bir aşı ve bu aşı da polietilen glikol denen bir maddeye karşı alerjinin olduğu kişilerde yapıyor. Ve düşünün 100 binde bir çok düşük bir rakam. Bizim bugün yaptığımız antibiyotiklerin hepsi çok daha fazla alerjik yan etkiye sahip. Birçok vitaminler bile. Ama insanlar bunu sorgulamazken aşıyı bu anlamda sorguluyor.
Hı hı.
Bakmıyor ki aşının getirdiği fayda, koruduğu insanlar ölümden çok daha fazla. Kullandığınız her şeyde, her ilaçta, her tedavide Kar ve zarar oranına bakarsınız. Bu aşıların karıyla zararı karşılaştırılmaz bile. Biz en kötüsünü alıp bununla bir dedikodu ve hararetli bir yayılım ortamında hep yanlış algı oluşturuyoruz. Böyle olunca da insanlarda tedirginlik oluyor. Bu tedirginliği aşmak hepimize düşecektir ve aşıları bir an önce yapmaya başlayarak da hızlandırarak, işte 50 yaş sınırı getirdik, şimdi 50 yaşa indi. Beklemeyelim. O gün randevusunu alıp gelmiyor mu? Bir B planı yapalım. Yani bir ek liste oluşturalım. Açalım herkese. Alsın randevusunu. İkinci randevuları olsun, yedek randevuları olsun. Olmuyor ama hemen çağıralım, yapalım. Bunu yapmak çok zor bir şey olmasa gerek. Bakın 16 yaşa kadar herkes randevu alıyor yurt dışında birçok ülkede.
Hı hı hı.
Biz de bunu yapalım. Bizim yapmamız gereken bu ve bu şekilde aşıya olan ilgiyi artırarak, çünkü yapıldıkça insanlar aşıların olumlu etkisini gördükçe doğru şeyler ortaya çıkıyor. Ben de yapayım diyor.
Değil mi? Evet.
Olumsuzluk olumsuzluğu getiriyor. Olumluluk da olumlu. Onun için o olumlu dalgayı yaratmak için bizce bu yaş sınırlamasını artık kaldırmanın bir zamanı geldi. Ve B planı yapmanın da zamanı geldi. Onun için burada hepimize görev düşecek ama en büyük görev Sağlık Bakanlığı'na ve devlete düşecektir diye düşünüyorum.
Muhakkak, muhakkak.
Evet.
Evet, çok hızlanmamız gerekiyor. Sizin de sürekli ifade ettiğiniz gibi aşı konusunda tabii ki şu anda gerçekten çok çok yavaş bir haldeyiz. Ama buna da şükür diyoruz. Çünkü görüyoruz eşimiz, dostumuz, annem, babam hepsi aşı olmuş durumda.
Doğru.
En azından bizlerin yavaş yavaş içi rahatlamaya başladı.
Evet.
Şimdi aşı vurulanlarla aşı vurulmayanların da zaten hastalığı geçirmiş olup da atlattıktan sonraki halleri de çok önemli değil mi? Arada çok büyük farklar var.
Ben size bir örnek vereyim. Mesela İsrail, %80 aşıladı İsrail. Şu an 100 binler civarında, yani günlük şeyleri daha doğrusu 100 binlik değil, 10-20'li sayılara indi. Endemik hale geldi.
Çok güzel.
Her şey normale döndü. Biz niye böyle olmayalım? Üstelik ben şunu hep veriyorum. İsrail yani her şeyini satranç oynar gibi planlayan bir ülkedir. Ve İsrail sadece BioNTech yaptı. Ve bizde bir geliyorsunuz, BioNTech aşısı çok zararlı, BioNTech aşısı şunu yapar. Yok böyle bir şey.
<laughs> Evet, bitmiyor, bitmiyor. Yani söylenenler bitmiyor.
Yok böyle bir şey. Evet. İnanılır gibi değil yani. Onun için aşı bizi gerçek kurtaracak olan şeydir. Onun için hayıflanmak, ama ne zaman kurtulacağız, fal bakmak gibi, ya biz şu tarihte mi kurtuluruz, şöyle rahatlarız diyeceğimize bir an önce şu aşıyı olalım da hem ülke kurtulsun hem de bizler birey olarak kurtulalım dememiz gerekiyor. Biraz aklımızı başımıza toplamamız gerekiyor.
Hı hı hı. Yani artık bu şöyle diyemiyoruz, zamanla geçecek bu hastalık. Aşı vurulmasam da geçecek, vurulsak da ne olacağını bilmiyoruz ama yine geçecek.
Hayır.
Böyle bir şey yok.
Yok, varyantlar çıkıyor her geçen gün.
Hı hı.
Bir enfeksiyonu geçirirsiniz, öbürüyle tek. Mesela bir Güney Afrika varyantı biliyorsunuz. İkinci enfeksiyonlar olabiliyor. Üçüncü olanlar var. Yani biz neyin nasıl olacağını bilmiyoruz ki. İlkinde hafif geçirir, ikincide ağır geçiren var. Onun için biz aşı olmayayım, işte birileri aşı olsun. Ben de artık aradan kurtulayım. Böyle bir şey yok. Hiç belli olmaz. O varyant onu bulursa ya ben keşke aşılansaydım pişmanlığını duymamak, keşke dememek lazım. Onun için de aşılanmak lazım. Bu mRNA aşıları yeni bir şey değil Ezgi Hanım. Bakın kanserin tedavisi için kullanılacak artık.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kadar önemli ki yıllardır bunun çalışması var. 30 yıldır altyapı çalışmaları var. 2008'den beri kullanılıyor. Herpes bu biliyorsunuz işte serviks kanserine, rahim kanserine diyeyim yol açacak bir viral enfeksiyonda kanseri engellemek adına HPV aşıları yapılıyor. Zona enfeksiyonu da HPV, mRNA aşıları yapılıyor. Bunlar çok önemli. Hep yapılan şeyler zaten. Ve belki de yakın gelecekte birçok aşıyı artık ortadan silecek ve bir tek bu teknoloji kalacak kuvvetle muhtemel. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet hocam, yani hiç olmayacak şeyler duyduk. Aşıyla çip takılacağına bile inandı bizim milletimiz maalesef.
Ya sormayın.
Peki son olarak size de şunu sormak isterim. Tünelin ucundaki ışığı siz ne zaman görüyorsunuz? Fazla da tutmak istemiyorum. Siz çok yoğunsunuz biliyorum. Gene de bize zaman ayırdınız.
Estağfurullah, zevkle. Şimdi tünelin ucundaki ışık aslında aşılardır ve aşının yaygınlaşmasıdır. Bizim toplumumuzda en azından %30'umuzda çift doz aşı olduğunda evet artık biz azalma trendine gireriz. %50'lerde platoyu çizeriz ama %70'leri geçtiğimiz anda tıpkı İsrail'de olduğu gibi huzura kavuşur, eski hayatımıza döneriz. Onun için aslında böyle bir aşılama sürecinin olması ancak sonbahar aylarında, işte Ekim, Kasım aylarında istediğimiz düzeylerde giderse ancak biz o ışığı görür, ona kavuşuruz. Aksi takdirde üzerimize gelen trenin ışığını görmekten kurtulamayız.
<laughs> Evet hocam. Ama sanıyorum bundan sonra da yine hayatımızda kalıcı bir hale gelmiş olacak değil mi bu virüs? Yani hani grip oldum der gibi. Çünkü herkes öyle bir öngörüsü var.
Evet.
Siz ne diyorsunuz bu konuda? Grip olmuş gibi ya işte korona olmuşum gibi mi davranacağız?
Doğru. Tabii. Aslında koronavirüs enfeksiyonları toplumda olan enfeksiyonlar, hayvanlarda da var, evcil hayvanlarda da var, insanlarda da var ama bu kadar agresif bir forma bürünmemişti. Artık bu tabii zaman içinde aşılandığınızda geçirecekseniz de daha hafif geçirebileceksiniz. Ocaktan sonra o piyasaya çıkacak bir takım ilaçlar da var. Çok iyi Ümit vaat eden ilaçlar var. Almanya'dan gelen, Amerika'dan gelen çok güzel çalışmalar sürüyor. Bence onlar da çıkacak. Tıpkı gripteki gibi biz, ben koronavirüs enfeksiyonu oldum deyip ilacımızı alıp rahatlayacağımız ama bu arada da ne yazık ki çok bıçak sırtında yaşayan başka hastalıkları olan ileri yaş grubu gibi düşkün hastaları da ne yazık ki tıpkı gripte kaybettiğimiz gibi kayıplarımızın da olacağı bir hastalık haline gelecektir.
Muhakkak tabii ki.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Değerli zamanınızdan bize de ayırdınız. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman sizler için zaman var. Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
İyi yayınlar, sevgiler.
<laughs> Teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız. Evet değerli izleyenler, Profesör Doktor sevgili Bengi Başer bizlerle birlikteydi.
Sağ olun.
Tabii ki sürecin başından beri önemli bir isim, bizleri bilgilendiren, önümüzü görmemizi sağlayan önemli isimlerden birisi. Baktığımızda aşıya çok vurgu yaptı hocamız ve Kasım, Ekim ayları gibi, Ekim-Kasım ayları gibi artık rahatlayabileceğimizi söyledi. Tabii ki bu aşıyla mümkün diyelim, noktayı koyalım. Hoşça kalın.